Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Zoom'da arka planınıza nasıl GIF koyacağınızı göstereceğim. Zoom'da ekranınıza GIF koyabiliyorsunuz. Diğer bütün herkes de bunu görebiliyor. Eğlenceli bir şey. İsterseniz başlayalım. İlk önce internetten bir GIF bulmamız gerekiyor. Ben GIF'den alacağım. Yani bu GIF sitesi. İsterseniz buradan siz de alabilirsiniz. Bir tane GIF seçtim mesela. Ee, eğer üzerine tıklanabilirse ben tıklıyorum hemen. Bize farklı bir siteye atıyor. Bakalım. Buralardan istediğiniz GIF'i alabilirsiniz. Mesela bunu seçtik diyelim. Buradan resmi farklı kaydet diyoruz. Daha sonra ekranın açılmasını bekliyoruz. Evet. Şimdi buradan istediğinizi indirebilirsiniz. GIF dosya olarak indireceksiniz. Bunu tüm dosyalar yapmanıza gerek yok. E, GIF dosya olarak kaydedebiliyorsunuz bilgisayarınıza. İnsin. Daha sonra bizim bir sitemiz var. Linki açıklamalardan bulabilirsiniz. Bu siteden bunu M P dörde dönüştüreceğiz. Yani video dosyasına dönüştüreceğiz. Çünkü Zoom GIF'leri normalde kabul etmiyor ama e, GIF'in video halini kabul ediyor. Şimdi burada yapmamız gereken e, video to GIF diye bir yer var. Buraya basın. Daha sonra buradan GIF to M P dörde basacağız. GIF to M P dört. Daha sonra böyle bir ekranımız geliyor. GIF to M P dört Converter diye. Buradan dosya seçiyoruz. İndirdiğimiz dosyayı. Evet. Buradan indirdiğimiz GIF dosyasını seçiyoruz. Buraya gördüğünüz gibi girdik. Eğer U R L'niz varsa e, internet şeyinden buraya yapıştırabilirsiniz. Ben şimdi indirdiğim için buradan hemen upload'a basıyorum. Siteye ekledikten sonra. Evet, gördüğünüz gibi GIF'imiz geldi. Şimdi burada önemli bir kısım var. Çünkü Zoom sadece altı yüz kırka üç yüz yirmiyi kabul ediyor. Ee, gördüğünüz gibi bu beş yüze iki yüz yetmiş iki piksel. Ancak Zoom bunu kabul etmeyecektir. Ee, bunu yapmamız için şimdi buradan Resize diye bir bölümümüz var. Bu resmi büyüteceğiz. Zoom'a uygun bir hale getireceğiz. Buradan Resize'a basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane genişlik ve yükseklik diye bir alanımız geldi. Buraya Zoom'un geçerli şeylerini altı yüz kırka üç yüz altmış olarak giriyoruz. Daha sonra aşağıdan Resize Image diyoruz. Gördüğünüz gibi büyümüş haliyle altı yüz kırka üç yüz altmış piksele dönüştü. Daha sonra bunu şuradaki minik convert tuşundan video olarak indirebilmemiz için to video'ya basıyoruz. Gördüğünüz gibi to video'ya e, boyutları doğru olarak geldi. E, buraya geldikten sonra Convert GIF to M P dörde basıyoruz. Daha sonra GIF'imizin M P dörde çevrilmesini bekliyoruz.
Gördüğünüz gibi geldi. Bunu indirebilmemiz için şimdi şuradaki save butonuna basmamız gerekiyor. Bu bizim bilgisayarımıza indirecek bunu. Basıyoruz save'e. Şimdi M P dört biçiminde. Daha sonra Zoom'a giriyoruz. Zoom'dan şimdi bir meeting açmamız gerekecek. Ben size denemek için meeting'de gösteriyorum. Siz bir herhangi bir Zoom meeting'ine girip bakabilirsiniz. Ben şimdi size göstermek için yeni bir yorum. Evet, açılıyor meeting. Evet, gördüğünüz gibi meeting açıldı. Ee, hemen ben şuradan audio katılabilirsiniz. Zaten geldi ekrana. Evet, şimdi yapabilmemiz için şuradaki şeyi görüyorsunuz, kamera simgesini. Zoom'dayız. Buradan Start Zoom'un yanındaki minik oka basıyoruz. Daha sonra burada gördüğünüz gibi Choose Virtual Background var. Yani arka planımızı aslında şey yapıyor. Resim ya da video yapabiliyor. Buradan Virtual Background'a basıyoruz. Evet, gelen ekrandan şimdi burada gördüğünüz gibi Virtual Background'larımız var zaten. Ben daha önce de yüklediğim şeyler var burada. Şuradaki minik artıya basacağız. Burası Zoom'un Virtual Background koyma ayarı. Buradan artıya basıyoruz. Daha sonra video diyoruz. Evet, şimdi indirdiğimiz dosya gördüğünüz gibi zaten ezgif nokta com GIF Maker. Buradan bunu seçiyoruz. Ve o buraya yükleniyor. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi webcam'inizi yukarı doğru yöneltmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Mirror my video yaparsak mesela bu böyle normalde. Bu da böyle. Tamam, şimdi burayı kapıyorum ve kameramı açıyorum. Gördüğünüz gibi kamerama geldi. Her yerden gözüküyor. Herkes bunu görebiliyor. Böyle tatlı, eğlenceli şeyler yapabilirsiniz. İstediğiniz GIF'i koyarak yapabilirsiniz bunları. İstediğiniz gibi aynı yöntemle değiştirebilirsiniz. Mesela manzara var diyelim. Burada D V D logosu var. Meşhur D V D logosu. Gördüğünüz gibi böyle arkada bunlar çalışabilir. Mesela yirmi dokuz Ekim'e özel yapmıştım bunu. Buradan gördüğünüz gibi istediğinizi seçebilirsiniz. Eğer ters olursa şu yandaki Mirror My Video'yu kaldırmanız gerekiyor. Mesela bu Mirror'a özel yapılmış. Yani ters çevirdiğinizde doğru oluyor aslında. Şimdi buna basarsak gördüğünüz gibi düzgün hale geldi. Eğer tersse burayı basıp ya da kaldırın. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir video. Eğlenceli, güzel bir video. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Zoom'da iyi eğlenceler.